Oğlum. Oğlum benim tek suçum günahım. Seni çok seviyorum. Hala oğlum mu diyorsun Narin? Kes sesini Ebru. O. Onun annesi benim. Mesela sen nereden gidebileceğini mi zannediyorsun sen, sen, sen? Sana oğlumu bırakma Ebru. Yeter! Buraya bir baran konmuş. Mehdi istemiş. Murat tamam demiş. Kadriye susmuş. Narin susmuş. Kendal susmuş. Baran olmuş. E ee, babaanne söylesene. Masal bitti de benim uykum yok babaanne. Bundan sonra her şey farklı olacak. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sakın peşimden gelmeyin. Bu işte baban suçsuz. Amcan izin vermemiş zaten seni geri almasına. Kendi çıkarına denk düşürmek için olmazı olur yapar bu Gendal. Bütün günahların sebebi Gendal değil mi? Değil mi? O zaman gel de ederini gör bana. Senin ederin değerin işte bu kadar. Madem ederim bu kadar.